Burdur'un Bucak ilçesinde aynı gün meydana gelen 3. trafik kazasında yine motosiklet sürücüsü yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesinde otomobille motosikletin çarpışması sonucunda meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza bugün saat 14.15 sularında Oğuzhan Mahallesi'nde meydana geldi. Hoca Ahmet Yesevi Caddesi üzerinde seyir halinde olan 16 BBP 763 plakalı otomobille 15 ADA 871 plakalı motosiklet çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı ambulansla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.